Merhaba, ben Alev Altuğ. Yalnız Değilsin Podcast'ine hoş geldiniz. Bugün çok eğlenceli bir konuyla devam ediyoruz. DEHB'li, Evli ve Mutlu. Son bölümde özellikle DEHB'in ilişkiler üzerindeki etkilerini konuşmuştuk biliyorsunuz. Hatırlarsanız ilişkilerde neden çatışmalar daha yoğun yaşanıyor? DEHB'in bu çatışmaları arttırma sebepleri neler? Hangi konulardaki çiftler birbirlerini daha az anlayabiliyor? Bir de dinlemeyenler için kısaca yeniden geçecek, üzerinden geçecek olursak, hani böyle evlenmeden ya da birlikteliğin ilk zamanlarında hepinize böyle çok şirin gelen o unutmalar, dalgınlıklar, geç kalmaların aslında ilişkinin ilerleyen yıllarında daha can sıkıcı, daha yorucu, daha katlanılmaz olduğunu düşünen çiftler ve bu süreci nasıl yönetebilecekleriyle ilgili konuşmuştuk. Bu arada hani ben de bir DEHB'li olarak evet ben de konuyla ilgili zaman zaman eşimi zorladığımı biliyorum, aile fertlerini zorladığımı biliyorum. Hani zaten rutin hayatımda zaman zaman arkadaşlarımı da zorlayabildiğimi biliyorum ama hani kişiyi nasıl kabul ederseniz ya da amaç sevmekse, amaç onu olduğu gibi kabul etmekse, amaç bir şeyleri ortak bir şekilde iyileştirmek ve geliştirmekse ve her iki taraf da bu konuyla ilgili zaten bir eylem planında bulunuyorsa, bunun için emek veriyorsa aslında bir noktada aynı takımda olduğunuzu hatırlıyorsunuz ve bir noktada daha iyiye doğru yol alabiliyorsunuz. Belki oğlumla yapmış olduğum yayını dinleyenler olduysa hatırlarlar. Misal veriyorum, benim evde en fazla unuttuğum şey kapı üstünde anahtar. Yani hani sadece ev anahtarı da değil, araba anahtarı ile birlikte, çünkü ev anahtarı aynı yerde ve ben ısrarla bunu çok güzel unutabiliyorum. Yani ha ne yapıyorum? İşte unutmamak için farklı şeyler deniyorum. Araba anahtarıyla ev anahtarını ayırıyorum. Kendime hatırlatıcılar ekliyorum. Ya da ev fertleri bu konuyla ilgili ara ara onlar da beni kontrol etmeye yardımcı olabiliyorlar. Dolayısıyla söylediğim şey geçtiğimiz bölümde de aynıydı. Eğer amaç gerçekten o yolu birlikte yürümekse yapılabilecek şey yok mu? Evet, çok var. Yani her iki tarafın da yapabilecekleri var. Her iki tarafın da verebileceği emekler var. Önemli olan ne yapmak istediğimiz aslında. Şimdi bugün de bunların ipuçları üzerine konuşmak istiyorum. Ne yapılabilir? Her iki taraf için de, yani hem DEHB'li olan birey için hem de DEHB'i olmayan ama DEHB'li bir bireyle yaşayan kişi için bakış açısını nasıl değiştirmek ya da ne yapmak onlara daha ortak bir dil kazandırabilir? Onları konuşuyor olacağız. Şimdi her şeyden öncesi zaten yine geçtiğimiz bölümde konuştuk. Her iki tarafın da DEHB'i anlamak, DEHB'in getirdiklerini anlamak konusunda öncelikle farkındalıklarını yükseltmeleri gerekiyor. Çünkü D E P'li olan birey hangi konuda zorlanıyor ve hani D E P nedeniyle onu yoran, onu zorlayan alanlar ne, bunu kendisinde öncelikle bulmalı. Çünkü her D E P'li birey aynı konuda zorlanmıyor. Yani genel kapsamda evet birçok sıkıntı yaşadığımız, zorlandığımız alanlar var ama kimilerimiz X konusunda daha başarılıyken kimileri Y konusunda daha fazla zorlanabiliyor. Önce her kişi kendisinin D E P ile ilgili yaşadığı serüvenin farkındalığını yükseltmeli. Bir diğer taraftan da partnerin gerçekten D E P'le ilgili bir bilgiye sahip olması gerekiyor. Çünkü aksi takdirde onu anlayabilmesi mümkün değil ki. Yani anlayamadığı zaman etiketlemesi çok daha kolay olacak. Sen geç kalıyorsun, sen hep unutuyorsun, sen bunu yapmıyorsun, sen bunu başaramıyorsun. Hatta bir next adımda, bir sonraki adımda belki de kişi, D E P'li olmayan birey bunu kişiselleştirerek anlayabilir. Yani kendisine özen gösterilmediği için, kendi sınırlarına özen gösterilmediği için eşinin böyle davrandığını düşünebilir. Ki son derece yanlış. Yani bu D E P'li bireyin yaptığı hiçbir şey aslında karşındaki partnerini daha az önemsediği, daha az sevdiği, daha az dikkate aldığı vesaire vesaireden kaynaklanmıyor aslında. Tamamen beynimizin daha farklı çalışmasından kaynaklanıyor çok kısaca. Evet, ne yapabiliriz? Bunların başında ne yapabileceklerimizden bir tanesi kesinlikle empati ve anlayış. Yani D E P'in dinamiklerini, D E P'in zorlayıcı alanlarını, yeteneklerini, güzelliklerini, gizli yönlerini anlayabilmek gerekiyor ve anlayabildiğimiz kadar da aslında karşı tarafa empati duyabilmek gerekiyor. Çünkü bu farklı düşünme sistemi ya da beynimizin gerçekten daha farklı işlemesinden kaynaklı olan, sizler tarafından yeterli bulunmayan alanlar suçlandığımız takdirde bizleri çok daha konuyla ilgili aslında geriye atıyor. Yani bizi şevklendirip geliştirmek yerine, çünkü çabalıyoruz çabalıyoruz o alanda, eğer doğru noktada hareket edemiyorsak ve hayatımızdaki bir birey tarafından sürekli aynı konuyla ilgili suçlanıyorsak bir noktadan sonra artık daha iyi olma arzusunu da kaybedebiliyoruz. Ya da daha iyisini yapabileceğimize olan inancımızı kaybedebiliyoruz. Aslında bence bu daha tehlikeli. Çünkü hani istememek bir tercih. Bugün istemediğinizi yarın isteyebilirsiniz. Ama olmayacağına inanmak bence o çok tehlikeli. Yani çünkü hepimizin yapabilecekleri kendi zihnimizin sınırlarıyla çevrili ya. Yani bir noktada asla daha iyi olamayacağımıza inanmak, ki sürekli aynı şeyi duyduğumuzda artık, e, beyin ona inanmaya başlıyor. O kırılması çok daha zor bir alana gelebilir. O yüzden lütfen biraz daha hani DEHB'li olmayan partnerin DEHB'li partnerine karşı e, biraz daha anlayışlı ve e, empatik yaklaşmasının gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. Bir diğer alan aslında güçlü yönlere odaklanabilmek. Yani bu olumlu yanlarımız hiç mi yok? Yani okey, geç kalıyoruz ama başka bir konuda da daha iyiyiz. Evet, unutabiliyoruz ama başka bir alanda çok daha iyiyiz. İnsan ilişkilerinde en sevdiğim tekniklerden bir tanesi şu. Herhangi bir kişiye bir olumsuz eleştiri sunacaksanız ya da bir konuyla ilgili onu daha iyi olmaya yönlendirecek bir eleştiriniz varsa mutlaka öncesinde iyi olduğunu düşündüğünüz bir yönünü vurgulayın. Yani sandviç tekniği derler buna. Yani hayatım, sen karışık bir programı, komplike bir programı çok daha doğru şekilde yönetmek konusunda çok iyisin ama zamanlama konusunda daha iyi bir teknik mi kullansak acaba? Mesela. Yani amaç burada aslında kişiyi sürekli e, onu yapamıyorsun, bunu yapamıyorsun gibi daha sert, daha rencide edici bir dilden ziyade biraz daha hem olumlu yönlerini vurguladığımız, olumlu yönlerini tat, takdir ettiğimiz ama aynı zamanda da geliştirilmesini düşündüğümüz alanları vurgulamak çok daha sağlıklı bir iletişim dili olacak. Aynı zamanda hani suçlamak yerine o davranışın sizde uyandırdığı duyguyu aktarmak da çok daha etkili olur. Yani hani sen böyle yapıyorsun e, ama ben bu davranışın sonrasında, bu davranışın neticesinde böyle hissediyorum. Ya da hani her zaman geç kalıyorsun zaten demek yerine sen geç kaldığında ben çok stres oluyorum. Hani bununla ilgili acaba bir teknik mi geliştirsek? Bununla ilgili acaba nasıl bir formül bulabiliriz? Dolayısıyla hani odaklandığımız konu aslında sorunu çözmek olmalı iletişim dilimimizde de. Yani yoksa bizim odağımız karşı tarafın sürekli ne yapamadığı ya da karşı tarafın sürekli neyi eksik yaptığı ya da sürekli nerede başarısız olduysa e, bu kişi DEHB'li olsun ya da olmasın aslında hiç fark etmiyor. Bu dinamikte, bu ilişki diline sahip olan bir birliktelik zaten çok ileriye ve çok sağlıklı bir şekilde yürüyemeyecektir diye düşünüyorum. Çünkü hani düşünsenize uzun yıllar var ve hepimiz, her birimiz bir bireyiz. DEHB'li ya da değil fark etmiyor. Hiçbirimizin her konuda böyle mükemmel, muhteşem olabilmesi mümkün değil. Hiç şüphesiz ki hepimiz bir noktada, bir konuda, bir şeylerde daha az gelişmiş, daha geride ya da daha az yetenekliyiz. Dolayısıyla amaç birlikte daha iyiye gidebilmekse o zaman dilimizin suçlayıcı bir dil değil, etkili ve doğru bir iletişim diline kavuşmamız gerekiyor. Yine ilk bölümde aslında bundan önceki bölümde konuştuğumuz gibi belki hani rutinler ve organizasyonlar konusunda evdeki kartların yeniden dağıtılması da gerekiyor olabilir. Yani sorumlulukların belki de yeniden masaya yatırılıp ortak sorumlulukların her kişinin daha başarılı olduğu, daha iyi olduğu bir alanda sorumluluk dağıtımını yapmak çok daha mümkün. Düşünsenize, hani partnerlerden bir tanesi işte D P'li ama çok iyi olduğu noktalardan bir tanesi işte komplike bir organizasyonu ya da bir krizi çok hızlı çözebiliyor. Ama sürekli faturaları ödemekte zorlanabiliyor. Yani diğer partnerse işte stresli bir durumda ya da daha komplike bir programı çözebilmek ve hızlı hareket edebilmek konusunda çok başarılı değil ama işte fatura ödemek ya da görev takibi konusunda çok başarılı. Şimdi yani doğru görev dağılımını yapabilmek bence burada çok daha önemli. Çünkü evet, başarılı olan kişi o görevleri üzerine alsa, hani burada şey değil ya, hayır onu ben almayacağım demek de bir tercih meselesi tabii ki. Ben onu yapmak istemiyorum demek de bir tercih meselesi. Ama yine aynı noktaya geliyoruz. Yani bizim amacımız o yolu birlikte yürümekse bence herkes en iyi olduğu noktayı seçerek o görevleri yeniden dağıtsa ilişkinin içerisinde belki sonuç çok daha kolay ve çok daha güzel olacak. Ha tabii ki bu şu demek de değil. Yani evet ben depliyim, işte bunu zaten yapamıyorum, eşim bu konuda çok daha iyi, tamam o yapsın. Yani amaç burada depli olan bireyin de her şeyden dep etiketiyle sıyrılmasından bahsetmiyoruz. Hani ben de bir depli birey olarak bunu sürekli anlatıyorum. Hani şöyle de algılanmasın lütfen. Yani biz depliyiz, her şey bize mübah. Tabii ki değil. Yani tabii ki biz hani bununla ilgili kendimizi geliştirmemiz gereken, üzerimize düşen tüm vazifeleri zaten yapıyoruz. Yani ha bu görünen perdede, perdenin ön yüzünde kimileri açısından yeteri kadar yapmadığımız düşünülüyor mudur? O bir soru işareti. Ama emin olun zaten doğamız gereği ve D E B gereği hepimizin içerisinde daha iyi olmak için sizin koşu hızınızdan çok daha yüksek derecede bir maraton sürüyor yıllardır. Yani bu zaten istisnasız. Ha yüzleştikten sonra, öğrendikten sonra, teşhis aldıktan sonra, farkındalığımız yükseldikten sonra hani bundan vaz mı geçiyoruz? Hayır, vazgeçmiyoruz. Tabii ki biz de bu konuda daha iyi olmak üzere, daha iyi olabilmek için gerekli olan tüm adımları atıyoruz ve atmaya devam etmeliyiz açıkçası. Bir de beklentileri belki de biraz daha yeniden bir forma sokmak gerekiyor, öyle değil mi? Şimdi hani Yüksek beklentiler her zaman hayal kırıklığına sebebiyet verir ya. Yani bu yine karşınızdaki kişinin, eşinizin, arkadaşınızın, partnerinizin fark etmiyor. Depli olmasından ya da olmamasından bağımsız bir konu. Hani birinden sürekli bir şeyi X seviyesinde yapmasını beklerken o seviyede bir sonuç alamadığınızda hayal kırıklığı baki. Yani bir sonrakinde yapacağına mı inanıyorsunuz? O da mı olmadı biz? Sonrasında mı yapacak? Yani hani belki de o beklentileri biraz daha aşağıya çekmek gerekebilir. Çünkü hani evet, ben depli bir birey olarak kendimi birçok konuda daha iyi organize etmeye çalışıyorum. Ama yüzde yüz ya da yüzde bir milyon başarılı olmamı beklemek çok doğru mu sizce? Yani şöyle düşün, hani sizden her şeyi en mükemmel şekilde yapılmasını beklemek, sürekli sizin de mükemmel olmanızı bekleyen birileri olsa kendinizi nasıl hissederdiniz? Bence herkes çok kötü hissederdi. Yani bunun kişinin depli olmasıyla da olmamasıyla alakası olan bir şey değil. Dolayısıyla insanların zaten eşlerinden ya da karşısında olan insanlardan olan beklentilerini daha doğru analiz edebilmeleri gerektiğini düşünüyorum. Yani belki de o sınırları yeniden şekillendirmek gerekiyor. Bir diğer konu aslında <clears throat> tepkilerle ilgili. Çünkü tabii ki işin içerisine yine duygular giriyor. Biliyorsunuz depli bireylerde çok yoğun bir dürtüsellik var. Dürtüsellik neye sebebiyet veriyor? Herhangi bir durum karşısında çok daha ani, çok daha beklenmedik, çok daha düşünülmemiş tepkiler verdiğimiz durumlar. Yani birden çok yüksek bir tepki verebiliyoruz. Hani hiç vermememiz gereken seviyelere çıkabiliyoruz. Hani başkası anlatsa bunu, hani anlatırken böyle çok güzel akıl verebiliriz. Aa, burada bu kadar tepki verilir mi? Neden bu kadar yükseldim falan diye böyle hani objektif olarak baktığımızda çizdiğimiz sınır buyken, hani o anda yaşarken bir depli birey için, çünkü orada düşünme yok. Hani direkt yukarıya çıkıyor yani. En üst perdeden tepki verebiliyoruz. Bu da depin işte dürtüsellik nedeniyle yaşattığı duygu durumlarından bir tanesi aslında. Dolayısıyla ben genelde böyle çiftlerde, yani biri depli ve biri depli değilse, depli olmayan bireyin sakinliğinin aslında diğer tarafın dürtüselliğini çok güzel sakinleştirebildiğini gördüm. Yani eğer karşı taraf da çok yüksekse ve karşı taraf da eğer o kişiyi yükselterek ateşli bir tartışma seviyorsa, yani depli birey zaten direkt olayın içerisinde, yani o zaten hani dürtüsellikle bayrağı aldı koşuyor arada. Ama eğer diğer birey biraz daha sakin, biraz daha hani alt notalardan konuşabiliyor, olayı alevlendirmek değil, hani sadece düşüncesini ifade edip hani süreç içerisinde bir durumu çözümlemek istiyorsa, sakinliğini koruyorsa, inanın o depli bireyin o dürtüselliği ilk zamanlardaki gibi yüksek seviyelerde gitmiyor. O da daha sakin bir şekilde tepki vermeye başlayabiliyor. Dolayısıyla bu durumda çatışmaları yönetebilmek çok daha kolay oluyor. Hani tabii ki şu da çok adil gelmiyor bana. Yani hani ben depliyim, dürtüselim, ben birden bağırabiliyorum. Sen depli değilsin, o zaman tartışmada sen çok yükselme. Bu da değil tabii ki söylemek istediğim. Yani lütfen onun için hani dinleyenlerin içerisinde depli olmayan bireyler bu konuyla ilgili bana hani sinirlenmesin, hep mi bizden bekliyorsunuz bir şeyleri? Tabii ki hep sizden beklemiyoruz. Çok da haklısınız. Sadece her iki taraf için de aynı şeyi söylüyorum. Yani bu zaten kişilerden biri depli değilse de aynı şey geçerli değil mi arkadaşlar? Yani evlisiniz ya da bir birlikteliğiniz var. Yani doğru iletişim dili ya da çatışmaları doğru yönetebilmenin yolu daha sakin, daha mantıklı, daha yavaş olabilmekte. Yani o iletişimi kopartmadan ya da iletişimin dilini, ateşini, kavga seviyesini çok yükseklere taşımadan, kırmadan ve yıkmadan aslında o süreci yönetebilmek ya. Yoksa çatışmaların tamamen ortadan kalkması mümkün değil. Çatışmaları yönetebilmek mümkün. Bu çatışmaları kişilerden biri depli de olsa aynı özveri ve aynı sakin dilde yönetmek gerekiyor. Her ikisi depli olmasa da aynı şekilde aslında yönetebilmek gerekiyor. O yüzden yine amacımız burada devreye giriyor ve her iki tarafın da pek tabii ki bu konuyla ilgili rolü olmalı ve emeği olmalı. Ha, bu biraz hoşunuza gidebilir diye düşünüyorum sevgili depli olmayan bireyler için. Lütfen siz de kendinizi ihmal etmeyin. Yani kabul ediyorum, bazen depli bir partnerle yaşamak zorlayıcı, yorucu olabilir. Bununla yeni tanıştıysanız, henüz yeteri kadar bilmiyorsanız, yeteri kadar tanımıyorsanız biraz daha zorlanıyor olabilirsiniz. Yani hele ki böyle debin zorlayıcı etkilerinin tam tersi bir alanda çok çizgisel bir hayatınız varsa, işte daha sakin, çok planlı, çok analitik, sadece bütün organizasyonları yapıp o organizasyonların içinde yaşayan ve çok stabil bir hayat çizgisine sahipseniz, o debin o enerjisi, işte dalgınlığı, unutkanlığı, son dakikaları vesaireleriyle sizi biraz daha yoruyor olabilir. Haklısınız. O yüzden lütfen bu birlikteliği de devam etmek istiyorsanız partnerinizi çok sevdiğinizi düşünerek söylüyorum. Kendinizi de ihmal etmeyin. Yani kendi sınırlarınızı koyun ve bunu lütfen ifade etmekten de çekinmeyin. Çünkü biz depli bireyler bazen hani bazı şeyi böyle gerçekten hani bence o yoğun düşünceler içerisinde zaten bildiğimizi bildiğimizi unutabiliyoruz. Yani bazen bize böyle hani Bilal anlatır gibi böyle büyük harflerle bak şimdi böyle böyle diye açıklama yapılmasına ihtiyaç duyabiliyoruz. Ben eşimle onu çok yaşarım. Konuşuruz. Aslında Evet, yani eminim daha önce de defalarca anlatmış olduğu bir konudur. Ama muhtemelen ben onu anlatıyorken yani ilk cümlenin başında ben başka bir şey duymuşumdur ve o başka bir şeyden başka şeyler düşünmeye başlamışımdır da onun sonunda anlattığı ana fikri kaçırmışımdır. Olmuş mudur? Mümkündür. Ve bir daha anlatmak durumunda kalırken de bana şey der ya bak bunu üçüncü kez konuşuyoruz ya da beşinci kez konuşuyoruz. Ben o zaman anladığım kadarıyla şöyle bir şeye ihtiyacım var. Evet, şimdi burada mıyız? Evet. Şimdi Alev iyice dinliyorsun değil mi? Şimdi anlatacağım konu çok önemli. Bunu bu sebeple anlatıyorum bla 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 gibi. Hani daha böyle highlights şeklinde geçtiğinde aa evet okey tamam şimdi tamam aldım ben bunu falan diyebiliyorum. Diyebilenler de vardır diye tahmin ediyorum. Bütün bunlar aslında böyle hani inişli çıkışlı nispeten günlük rutinimiz içerisinde görev dağılımlarının yeniden yapılmasıyla işte çeşitli planlama, zamanlama stratejileri, tekniklerinin öğrenilmesiyle e, nispeten daha kolay yürütülebilecek olan süreçler olduğunu düşünüyorum. Ha, bunlardan bir tanesi var ki önümüzdeki bölümde konuşuyor olacağız. Özellikle D E P'li bireylerin hani D E P konusu açıldığında belki D E P'in getirdiği ve en zor yönetilebilen, en zor çözülebilen noktalardan bir tanesi olan aslında R C D olarak da geçen reddedilme hassasiyeti, disforisi olarak bilinen duygu durumu. Bu gerçekten duygusal hassasiyetin çok çok ön planda olduğu, sürekli reddedilme endişesiyle hayata sirayet eden, aslında çok basit eleştirilerin, çok basit yorumların bile hani çok daha böyle yıkıcı, yakıcı etkilere sebebiyet veren aslında bir hassasiyet durumu, duygusal hassasiyet durumu. Maalesef bence ilişkilerin içerisinde bir D E P'li partnerle yaşarken hani en fazla az önce dediğim gibi günlük rutinler düzenlenebilir, yeniden planlamalar yapılabilir, görevler yeniden organize edilebilir, dağıtılabilir gibi günlük rutinlerimizi etkileyen faktörler nispeten daha kolay çözümlenebilirken işin içerisinde duyguların olduğu, reddedilme hassasiyeti gibi çok daha ciddi duygusal faktörlerin devreye girdiği noktalarda çatışmalar o zaman biraz daha yükselmiş olabiliyor. Çünkü burada D E P'li olmayan bireyin amacı her ne kadar gayet doğru, gayet normlarda gayet hani sorunsuz, sorunsuz olmasına rağmen maalesef bu duygu durumu nedeniyle bir takım şeylere aşırı derecede alınganlık, endişe, korku, kaygı gibi duygu durumları devreye girebiliyor. Dediğim gibi bu başlı başına aslında konuşmamız gereken noktalardan biri ki bir sonraki bölümde özellikle reddedilme hassasiyetini konuşuyor olacağız. Çünkü Reddedilme hassasiyetiyle kaygılı bağlanma ya da kaçıngan bağlanma gibi birliktelikteki bağlanma tiplerinin de e, ilişkisi olduğu yapılmış olan çalışmalarla kendini göstermiş. Hani evet, doğru bağlantı ya da daha ciddi kanıtlar için daha fazla çalışmaya ihtiyaç var. Ama bence bu duygu durumu gerçekten bağlanma şeklimizi de çok yakından ilgilendiriyor, çok temelden ilgilendiriyor. Dolayısıyla da asıl ilişkilerdeki çatışmaların başlangıç noktasının bu duygular, bu duyguları yönetememek ya da bunlardan kaynaklı problemler olabileceğine inanıyorum. O yüzden bir sonraki bölümde özellikle reddedilme hassasiyeti üzerinde konuşuyor olacağız. Siz de lütfen hani sevdiğinizi, eşinizi yapamadıkları ya da başaramadıklarıyla etiketlemeyin artık. Bence her şeyi yeniden bir gözden geçirmenin belki de vakti gelmiştir. Öyle değil mi? Her zaman için ilişkinin sınırlarını yeniden çizmek, yeni bir ilişki dili kurabilmek, kartları baştan dağıtabilmek, oyun kurallarını yeniden yazabilmek mümkün olsa gerek. Yani sonuçta eğer siz birlikte olmaya, bu yolu birlikte yürümeye kararlıysanız, sevginiz bolca varsa hem depli hem evli hem mutlu olabilmeniz gayet mümkün. Sevgiyle kalın. Sonraki hafta görüşmek üzere.